Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Shadow. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir e, e, mobil eğitim videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber videolara nasıl kart koyabileceğinizi göstereceğim. Bu tarz videoların devamını istiyorsan videoyu beğenip kanalıma abone ol. E, şimdi arkadaşlar arama kısmına youtube nokta com yazıyoruz. Ondan sonra basıyoruz abi. Sonra bir saniye arkadaşlar yüklensin. Bir saniye yükleniyor, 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 yükleniyor. Buradan masaüstü site-, sitesine basıyorsunuz ve masaüstü oluyor. Siz ilk defa giriyorsanız. Profil fotoğrafınızı nasıl değiştireceğim videosu izlemek istiyorsa kartlardan çıktı şimdi. Bu videoda kartlardan nasıl koyabileceğinizi gösterdim zaten. Bak şurada kanal simgesi var. Ona basıyorsun abi. Bastın değil mi? Bas abi ona bir kere. Ondan sonra oradan stüdyo diyorsun. YouTube Studio. Stüdyo bastıktan sonra videolara geliyorsun. Şu ikincide. Zaten okla gösteririm, merak etme. Orada var ya abi. O, ben yanlış bastım, kusura bakmayın. Geliyorsun abi. Şurada kitap, aynen. Videolara basıyorsun. Hangi videoyu seçeceksen ona basıyorsun. Mesela ben üçüncüne bastım orada yaptığım için. Basıyorsun bunun üstüne. Bir kere. Bu arada telif mi yapıyor ya? Tamam neyse. İşte buradan şuradan kartlar var gördüğünüz gibi. Ona basıyorsunuz. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ona basıyorsunuz. Buradan istediğiniz yere kart ekleyeceksiniz. Mesela ben bir yere koydum. Şimdi buradan arkadaşlar e, mesela ben gösteriyorum işte oraya nasıl koyduğumu. Mesela oraya bir tane daha koyalım isterseniz. Bastıktan sonra kart ekle değil, video ve oynatma listesi koyacağım ben mesela. Seç, işte videoyu seçiyorum arkadaşlar. Videoyu seçiyorum arkadaşlar. Ondan sonra kart oluştur diyorum. Ve gördüğünüz gibi kart oluşuyor arkadaşlar. Şimdi nasıl nasıl göründüğünü de göstereyim. Gösteriyorum gördüğünüz gibi. Bakın yukarıda geldi. Gördünüz mü? Şimdi geliyor pardon. Geliyor geliyor geliyor. Gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kartlar. YouTuber'larda görmüşsünüzdür. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Öbür videoda görüşmek üzere. Bay bay.